Malları bağladım şu ipten yok mu?
Çek şöyle. Şuraya yukarı kaldır bunu. Şunu kaldırıyorum. Hah.
Yok işte yok.
Attıracağım.
Bak ayağını, arkaya, ayağına dikkat et, ayağına.
Dur. Yok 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 yok. Dur dur. Dur. Dur dur dur. Görme görme yok ben görmem.
Ayağını bak, ayağını şey yap.
Ben görmem sen yine şey.
Arka ayağını şeydir, çırpar bak.
Kalkacak.
O arka ayağını.
Bu sene kurbanı bizden aldı.
Bakın şu an.
Vallahi bir adamla ne verdi?
Şunu kaldır at kaldır.
Döşümüze vurur, dikkat edin.
Getir şimdi şunu.
Bunu bağlamıyor mu?
Ha.
Bağlayacağım.
Onu bağlayacak, onu onu bağlamazsa onu imkansız kesilir.
Yusuf dayı. Atlatayım.
Biri daha kafaya gelsin.
Şuraya şey, şunu kaldır. Oradan dolandır.
İp çok kalınmış o da.
He lan benim burada ip çok güzel idi.
O iyiydi.
Dedim ya ben buna.
İnce olsa ne var?
İp var mı Sefa dedim var dedi.
Vallahi ayak bağlamayı da da kurban anladım. <laughs> Ayağı unuttum ben.
Aslında bunu motora bağlayacak, motor şöyle gerdirecek. Akasya'yla bunun arasında ne?
Bağla.
Değil mi Veysel? Mantıklı değil mi?
Çektirdik ya yani bak ya nereye gidiyor?
Hiç kalkma şansı olmaz diyorum ben.
Hep yandan çeker.
Daha kalmadı o bitti ya.
Çeksin abi neyse. Vallahi ip bu sert, bu ip zor tutar.
Değil mi enişte?
Yok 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 bir şey olmaz.
Neyi? Yok yok bir şey olmaz kanka.
Hı.
Enişten etrafa dönecek.
Kafayı sağlam tutacağım.
Siz
Nereye dönecek işte?
Veysel sen üstüne çok.
Buraya döndüreceğim işte.
Ayağına çökün ayağına.
doğru değil mi?
Veysel ayağına çok Veysel.
Değil mi?
Az bir şöyle çalmayacak mı?
Arkayı
Az bir şey.
Veysel öyle
çalak şöyle tamam.
He, arkaya az bir şey
düşen biliyor musun? Dengeni sağlar.
Hadi.
çalak da. Arka ipi bırakmasın yeter.
Kuyruğundan tutun. Çalın.
Yok arka.
Çalın. Ha, az daha.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Hah.
Şimdi
Aha sen şöyle çalacaksın şey.
O ipi orada şey olduğu için şey yapıyor ya.
İp şey yapıyor.
Bağlı ya.
İpi keseceğim mi enişte?
He?
İpi keseceğim mi?
Ne ipi?
Şu ipi boyunda.
Yok yok.
Enişte bıçak seninle.
He.
Bizimkilerine güvenme.
Yok lan ben niye?
Zaten o yüzden enişteme gittim.
Bizim mundar olur vallahi bizim bıçak.
Yeni aldım lan.
Boynunu kasmayınca kesebilin.